Üç, iki, bir, oyun.
Hello Televole.
Elle telefonu.
Ama sonuç bu.
Sahnesini başkasına kaptırdı.
Makyaj da boşa gitti.
Geç gelen sahneden olur yani.
Burcu seninle bir makyaj.
Ama hala harikayım.
Burcu her çekimde yemeğe odaklı.
Şevval iyi misin?
Düştüm ben. Hiç mutlu değilim. Silmeyin yeri dedim, silmeyin dedim. Tatlı oldu, evet.
Kameraya bakmayalım, o tarafa bakmayalım. Genel o tarafla ilgileniyoruz. Evet, bir daha alacağız baştan.
Nasılsınız Şeyda Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Nasıl sabahın köründe burada olmak?
Günaydın, günaydın.
Çok iyi.
Günaydın Hüseyin Bey. <laughs>
Evet, kafayı yavaş yavaş koyabiliriz.
Kapat, bekle biraz. Aç, gülümseyerek.
Bravo hocam. Bravo.